Herkese merhaba. Ee, YouTube'un e, içerisinde e, üçüncü göz danışmanlığa ait bir e, sayfa oluşturduk. Bu sayfanın içerisinde de şirketler neden batar diye bir e, oynatma listesi kurduk. Bu oynatma listesinde e, Türkiye'de şirketlerin genel olarak neden battığını, e, batma sürecinin nasıl başladığını, nasıl ilerlediğini, nasıl sonuçlandığını e, detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştık. Buradaki amacımız, e, bildiğiniz gibi Türkiye İstatistik Kurulu sürekli e, Türkiye'de batan ve e, kapanan veya açılan şirketlerle ilgili istatistikler yayınlıyor. Bu istatistikler binlerce şirketin her yıl kapandığını ve e, yerine başka şirketlerin sisteme girdiğini gösteriyor. Dolayısıyla e, sistemde e, bir şirketin gitmesi e, yer başka bir şirketin kurularak sisteme tekrar girmesine de imkan tanıyor. E, burada tabii önemli olan şu: hiçbir firma sahibi, e, büyük bir çoğunluğu e, şirketini batırmak üzere kurmaz. E, dolayısıyla burada çocuğu gibi e, kurup büyütüp e, belli bir seviyeye getirdikten sonra şirketinin kapanma noktasına gelmesi en fazla firma sahibine zarar veriyor ve bunun yanında bir sürü çalışan insan da işsiz kalıyor. O yüzden de burada biz Türkiye'de genellikle şirketler neden kapanıyor, bu süreç nasıl başlıyor, nasıl bitiyor, bu e, konuyla ilgili bölüm bölüm e, analizlerimizi sizlerle paylaşacağız. Burada önemli olan husus şu: şirkette e, yönetimin e, mümkün olduğunca daha başarılı, daha verimli bir şekilde şirketleri e, yönetmesini sağlayacağız ki burada e, bu katkı e, birçok insanın da e, ekmeğinden olmasını engelleyici mahiyette olacak. Umarım e, sizlere faydası olur ve e, keyifli bir şekilde izler, bu bilgiye sahip olursunuz. Sakın unutmayın, bu bilgilerin bir kısmını yaşamış olabilirsiniz, bir kısmını yaşamakta olabilirsiniz. Bir kısmını da hiç yaşamamış olabilirsiniz. Ama yaşamadığınız sorunlar gelecekte karşınıza çıkmayacak anlamına gelmez. Şimdiden tedbirli olmak gerekiyor. O yüzden de sizlere neden e, bu batma süreçleri ortaya çıkıyor, nasıl çıkıyor, neden fark edilmiyor ve şirketler e, o maalesef kötü sona nasıl ulaşıyorlar? Bunlarla ilgili bölüm bölüm analizlerimi e, burada e, sizlerle paylaşacağız. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.